Hayır! Patlamış mısırım.
Hmm, Tom'un ne zaman geleceğini merak ediyorum.
Şşş, bu en iyi kısmı.
Umarım iyidir.
Oh, endişelenme. Sadece bir korsan zombi.
Tom'u kastettim.
Aa, pff, o iyidir.
Ah, hayalimdeki ev. Her şey yoluna girecek. <laughs>
Merhaba yeni komşu, burada ne yapıyorsun?
Ah, sebebi yok. Sadece aptal arkadaşlarımın odamı eski aptal arkadaşımızın kimin verdiğini onun sirli kanepeleri ve aptal kırmızı kapşonlusuyla tamamen aptalca ve kimin kimsenin takdir etmediği bile harika zıpkın tabancam, bu yüzden herhalde ayrıldım ve ıssız kaldım. Arkadaşlarım aptal.
Arkadaşlar mı? Te. Fare kuklalarım varken kimin arkadaş ihtiyacı olur? Hadi kızlar biraz şov yapalım. Veref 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 av gitmiş.
Oh Stacy, seninle cehennemin içinden gelen korsan zombiler etrafta koşuştururken romantik bir akşam yemeği yemek çok güzel. Bu korsan gemisinde. <laughs> Yar beyler. Oh yo! Ben bunu sipariş etmedim. Size bahşiş yok efendim.
Sonunda tekrar tamamlanacağım. <laughs>
Hey Tord.
Aa, ha, e, merhaba Ed. E, burası sadece eski um, e, çamaşır odam. <laughs>
Peki. Oo bak düğmeler.
Hayır hayır hayır, onlara basma.
Biri düğmeler mi dedi? Düğmelere bayılırım ben be.
Um,
Evi koruma sistemi aktif.
oh hayır.
Hey Matt, bahse girerim senden daha çok düğmeye basarım.
Öyle mi? Sana gösteririm şimdi.
Hayır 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 hayır. Ah.
Uuu! Bu büyük bir düğme.
Hayır.
Yüzüm.
Wow, ne danlık ama. <laughs> Kim dondurma için dışarı çıkmak ister?
Ben.
İşte ruh budur. Kimmiş benim cesur askerim? Evet, geliyor musun?
Um, tabii ki.
Bir ev lütfen.
Tabii ki de. Ne çeşite? Tamam. Ne kadar paraya sahip? Um,
Affedersiniz genç adam. Üst raftaki turşulara ulaşamıyorum. Lütfen bana yardım eder misiniz?
Tabii ki.
Teşekkürler tatlım.
zır zır. Merhaba. Oh, tamam. Kusura bakmayın çocuklar, gitmeliyim.
Bu bir telefon değil. Bu bir muz.
Ee, sanaymış.
Merhaba. Bay Başkan.
Geri döneceğim.
Matt, sence de Tord biraz şüpheli davranmıyor mu?
Affedersin. Şu anda muzdayım.
Ah, kendi yerim. O deli haklıydı. Arkadaşa ihtiyacım yok. Ne zaman ne olduğunu aranıyor mu?
Hey bu Tom.
Kim?
Bence bir şeyler yanlış.
Aa, Tom! Burada ne yapıyorsun?
Ben de sana aynı şeyi soracaktım. Sen neden buradasın?
Tamam, beni yakaladın. Sadece arkamda bıraktığım bir şey için gelmiştim.
Arkanda bıraktığın ne?
Bu. Şapkam.
Aa.
Ne oldu? Ne yapacağımı sanmıştın ki?
Ben... Um...
Onun dışında dev robotumla gerçekten yakışıyor.
<laughs> Ne? Has.
Hey, raketler nerede?
Bunlar roket değil ama bunlar roket.
Tord! Burada neler dönüyor?
Hey Ed, üzgünüm. Ben sadece bunu geride bırakamadım da benim için bunu tuttuğundan minnettarım.
Ama ben bizim bizim arkadaş olduğumuzu sanmıştım.
Ha! Hayır. Buna sahip olduğun zaman kimin arkadaş ihtiyacı olur? Durdurulamıyorum. Ha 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 ha.
Hey, güneş ışığı lollipop. Otur.
Oh, kapa çeneni.
Hayır.
Hayır! Her şeyim!
Ah, ne acıklı. Neyse, istediğim şeyi aldım. Hoşça kal Ed. Dünya kendi kendini ele geçirmeyecek. Ah, neler oluyor? Bu şeyin nesi var?
Bu evim için. Bu da arkadaşım için. Ve bu da benim suratım için.
Hey, dur, durdur şunu.
Acaba katılabilir miyim?
Hayır, hayır, o katılamaz.
Misafirim ol.
Can, Can. Konuş benimle dostum. Bir şey de. Sana bir şey de dedim sen aptal.
Bir şey. <laughs>
Oje olsa şey nerede?
Ha, sonra görüşürüz eski arkadaşlar.
Ben senin arkadaşın değilim.
Uh-oh. Evet. Hele şükür.
Size o zıpkın tabancasının işe yarayacağını söylemiştim.
Sanırım yeni bir eve ihtiyacımız var.
Aslında ben bir yer buldum bile.
Ve evimizde kalanların son kutusu.
Teşekkürler. Ee, bir yerlerinin yanına koy.
Şanslısın. Burayı sen atarken almışsın.
<laughs> Evet. Ee, üzgünüm. Sadece benim için bir oda var. Resimde daha da büyük görünüyordu.
Eh, benim yerim de çok daha büyük değil. Matt yeniden dekoru şimdi bitirmiş.
Ah, mükemmel.
Ah, sanırım artık benim için gitme zamanı.
Ama daha şimdi geldin.
Bu eski yeri özleyeceğim.
Buraya ilk kez geliyorsun.
Ah, evet. Çok fazla anı.
Görüşürüz Ed.
Görüşürüz Tom.
Ne haber komşu?
Hey Matt.
Zombi Korsanlar beşi izlemek ister misin?
Tabii ki.
Muhaha, işte ben Doktor DeCapi. Seni bu sefer yeneceğim Benzi.
Tom.
Evet.
Hep bir şeye merak etmişimdir. Neden gözlerin siyah?
Evet. Neden öyle?
Ha, aslında komik bir hikaye. Her şey gençliğimde başladı ve...
Tom. Tom mırıldanıyorsun. Tom. Tom mırıldanıyorsun.